Merhaba sevgili derttaşlarım. Niye size derttaşlarım dedim bugün biliyor musunuz? Hani aynı dertten muzdarip olan insanlara denir ya. Bu videoyu tıkladıysan veya bu videoyu izlemeye devam ediyorsan ya ROSACEA hastasısın, yani gül hastasısın veya ROSACEA gül hastası olan bir yakının var ki bu videoya ilgi duydun arkadaşım. Şimdi ben biliyorsunuz Saman Evim Çiftliği YouTube kanalımızda Saman Ev hakkında bilgilendirme yaparken hem güzellik uzmanı oluşum hem de yani ikinci mesleğim olarak diyeyim size, hem de kendim bir gül hastası olmam sebebiyle de ROSACEA hakkında bildiklerimi sizlerle paylaştım. Bugüne kadar bütün ROSACEA hakkında bütün her şeyi anlattığımı düşünüyordum. Fakat benim rosacea'mda farklı bir boyut yaşandı. Ve dolayısıyla ben de bir doktora gittim. Son gelişmeleri de öğrendim yine ROSACEA hakkında. Bunları sizlerle paylaşmak istedim ve yeni bir ilaç kullandım. Bu arada bu ROSACEA hakkında bildiklerim serisini takip eden arkadaşlarımdan bazı sorular geliyordu. Mesela Gülbin Hanım, siz öncesini sonrasını resimlerinizi koyar mısınız diye. Ben de ona şöyle söylemiştim arkadaşıma. Tabii haklı olarak bu resimleri istiyorlardı. Ben de demiştim ki bakın bende ROSACEA benekler şeklinde olan cinsi var. Çeşit çeşit ROSACEA hastalığı. Bende bu cinsi var ve ben kendimi o haldeyken görmeye tahammül edemiyorum ki resmi buraya koyayım. Fakat gittiğim son doktor zaten öncesi sonrası için resim çekti. O arkadaşlara da buradan <laughs> selam olsun. O resimleri de koyacağım. Şimdi özet yapmak gerekirse rosacea'nın nedenleri. Biliyorsunuz ROSACEA birinci olarak genetik bir hastalık. Yani genetik kökeninizde 7 kuşak göbek geçmişinizde varsa bu hastalık maalesef herhangi bir nedenle çıkabiliyor. İkincisi stres demiştik. Strese bağlı çıkabiliyor. Üçüncüsü hormonal değişimler demiştik. Demodex diye yüzde yaşayan bir bakteri türünden bahsetmiştik. Ve beslenmeyi koymuştuk. Sıralama bana göre de böyle zaten. Yani birinci nedeni genetik arkadaşlar. Genetik kökenimizde varsa bu hastalık herhangi bir yaşta çıkabiliyor. Stres çok etkili bir faktör. Tabii hormonal değişimler ve diğerleri de etkili ama birinci nedeni genlerimizde bu hastalığı taşıyor isek çıkıyor. Ben de neden çıktı, ne zaman çıktı onu da size anlatayım. Ben de açıkçası rahim ameliyatından sonra çıktı aslında. Asıl çıkış şeyi odur. 2010 Aralık'tan sonra 2011 yılında diyeyim size. Yani 12 yıldır ben de bu hastalıkla tanışım, arkadaşım öyle diyeyim. Belki öncesinde de genlerinde tabii varmıştır.
Bu rahim ameliyatında endometriosis odakları denen bir şeyde CI değerlerim çok yüksek olduğu için bazı terslikler de oldu. Maalesef mesela rahim ameliyatında maalesef bağırsaklar ve mesane de yapışmıştı. Bağırsakları kurtardılar ama mesaneyi kurtaramadılar. Ve ben 21 gün, 22 gün Ege Üniversitesi'nde kaldım. Benim için kötü günlerdi. Gerek bu dönemdeki hormonal değişimlerim, gerekse tabii ki büyük bir stres altındaydım. Hayatımın da stresli olduğu bir dönemdi. Ve ROSACEA küçük küçük beneklerle ben de şöyle kırmızı noktalarla başladı. Şimdi ben tabii bunlara bir anlam veremediğim için gittiğim bir iki doktor da ilk önce bana ROSACEA teşhisi koymadığı için ben bunları işte kendimce eskiden beri kullandığım Imex Gigen olsun, işte güneş koruyucularla bir şekilde kapatarak bu hastalıkla bir şekilde yaşayıp devam edip gidiyordum. Fakat özellikle bu depremden sonra çok büyük strese girdik. Hepimiz girdik. Ben de çok büyük strese girdim. Ve bu stresten sonra arkadaşlar benim burun ucumda şu kısımda resmen bu palyaçoların taktığı gibi tam bu uç noktada ciddi bir kızarıklık oluştu. Böyle kıpkırmızı burnum ve çok üzülüyorum falan. Yani neden burnum böyle kırmızı duruyor falan. Şeyi de ara ara kullanıyordum. Benim biliyorsunuz kurtarıcımdır bu ozon sütü biliyorsunuz. Ozon tedavisi. Neyse derken hatta biliyorsunuz gönüllü olarak Hatay'a gittim ben hasar tespitine. Bu hasar tespitinde yurtta kalırken orada depremzede öğrenciler de vardı yurtta. Hatta bir tanesi akşam geldi. Tabii güneş koruyucum yok. Güneş koruyucum biraz fondötenli, açık tenli birisi olduğum için bu arada şöyle göstereyim. Permastelis'in şöyle yaklaştırayım ekrana, kameraya. 50 faktör 01. Yani ben açık tenli olduğum için 01. Bir de koyu tenliler için 02'si var bunun. Tabii bu gündüz sürdüğüm için kimse benim o benekleri görmüyordu. Yatıştığı zamanlarda zaten benek sorunum olmuyordu. Şimdi burnumdaki bu kızarıklıktan, depremdeki bu olaylara çok üzülünce, ben strese girince dediğim gibi burnumda bir atak, yeni bir gelişme oldu. Yani beneklerin dışında bir gelişme. Burada kıpkırmızı bir burun. Neyse ben tabii yine bununla kapatıyorum falan. Akşam yurtta yıkıyordum tabii suratımı. Dinleniyorum, bütün gün hasar tespiti yapmışız, yorulmuşuz derken odaya şey girdi. Öğrencilerden birisi, çünkü o kendileri de öğrencilerin depremzede olduğu için onlar yurdu boşaltmamıştı. Kızcağız girdi, girer gelmez ilk sorusu Gülbin ablacığım burnuna ne oldu dedi bana.
Kızım dedim ben gül hastasıyım, onun için oldu. O günlerde dediğim gibi strese bağlı benim rosacea'm azdı. Ve ben de karar aldım. Dedim ki rosacea'm benim başka bir evreye geçti artık demek ki dedim. Gülbin artık senin ciddi başka bir doktora daha gitme zamanın geldi. Hep inşaatla uğraşıyorsun ama biraz da kendine bak. Sağ olsun son gelişmeleri de takip eden Balıkesir'de Sayın Engin Doktor Engin Karaaslan. Kendisi Mersinli yanlış hatırlamıyorsam. Balıkesir'de bir Karaaslan kliniği kurmuş. Ona gittim. Çok da memnun kaldım. Onu da söyleyeyim size. O da bana ROSACEA teşhisi koydu. İşte o aldı öncesi fotoğrafını. Dedi ki bunları bunları yap, sonrası fotoğrafı da alacağım. Arkadaşlar 28 Nisan'da gitmişim. Ayın 28'inde, bu ayın 28'inde bir ay olacak. Ve gerçekten yüzümde ne benek kaldı ne de burnumda kırmızılık kaldı. Şimdi ben bu genç arkadaşımla, kardeşim sayılır. Bütün kendi yaptığım araştırmaları da bir Demodex'le ilgili sorular sordum. O da aynı nedenleri saydı. Yani genetik, işte hormonal, stres, yani beslenmeyi o da sona doğru koydu. Yani birinci nedeni beslenme değil bir kere, onu söyleyeyim yani. Genlerle oluşan bir hastalık, stres, hormonal değişimler, Demodex neden olabiliyor ve tabii ki son aşamada beslenme. Ve bana arkadaşlar Tetradox antibiyotik verdi. Ben bu antibiyotiği işte bir ay olacak. Bir hafta sonra başladım ilaca ben. İşte neredeyse bir aydır bu antibiyotiği kullanıyorum. Ama benim asıl size bugünkü videoyu çekmemdeki amaç şu kremi yeni keşfettim. Yani doktorum söyledi. Herhalde bu benim maceram 10 yıllık bir macera olduğuna göre 10 yıl önce veya bu 10 yıllık süreçte bilmediğim bir şey. Sulfafür diye bir krem arkadaşlar. Bakın şöyle ekrana doğru gösteriyorum. Sulfafür. Bakın sulfafür yazıyor. Bu kremi sabah akşam sürüyorsunuz. Sanıyorum bu Demodex için de faydalı. Sülfat var içinde dedi. Sabah yıkadıktan sonra suratımı sürüyorum. Bir de akşam sürüyorum. Çok faydasını gördüm arkadaşlar. Bütün o benekler gitti. Bütün burnumdaki kırmızılık gitti. Zaten dedi ki 2 ay sonra kontrole gel. Bakacağız dedi. Bir de dedi gerekirse kışında eğer kılcal damarlarda genişleme olan yerler varsa onları da lazerle yakacağız dedi. Şimdi ben bu videoda bunları da konuşayım dedim. Bu şeyi de konuştuk. Ozon tedavisini, ozon sütü kullandığımı falan da konuştum. Ozonun da faydalı olabileceğini doğrudur dedi.
Evet dedi, Demodex'e neden olabiliyor. Bir nedeni de. Dediğim gibi birçok nedeni var. Bunlardan biri de Demodex olduğu için ben yüz yıkamada neyi kullanıyorum? Yüz yıkamada da HC'nin böyle bir köpük ürünü var arkadaşlar. Bunu kullanıyorum. Valla ben hafif bir ürün, köpük köpük yüzümü yıkıyorum. Ondan sonra da bunu sürüyorum. Sülfafürü sürüyorum. Gündüz de efendim mutlaka 50 faktörlü koruyucum olmadan dışarı çıkmıyorum. Bu arada ben tabii güzellik uzmanlığı mesleğini yapmıyorum belki ama cilt hakkında bir bilgim var en azından. Fakat ben ki o zamanki hocamız da bize hep onu söylerdi. Öyle çok fazla ürün falan kullanmayın arkadaşlar. Çok ürün kullanmak çok iyi bir şey değil. Yani böyle çeşit çeşit ürünler. Sonra onların birbiriyle etkileşimleri ne olacak? Bunu gençlikte bazen biz de hatalar yaptık. Bir de bazen biliyorsunuz bu ilaç sanayi de bir ticaret şeyi. Bu arada şahane kuş seslerim var. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Bakın süper ya. Biliyorsunuz ilaç sanayi, bu kozmetik, bunlar da bir sanayi yani. Öyle olunca tabii size gündüz kremi, gece kremi, serumu, osu busu, belki size 20 tane krem <laughs> satmaya çalışıyorlar. Yani bizim hoca da derdi, cildimizi temiz tutacağız, içeriden besleyeceğiz. Yani vitaminlerimizi, doğru beslenmemizi yapacağız. İşte efendime söyleyeyim, suyumuzu içeceğiz, uykumuzu uyuyacağız, güneş koruyucumuzu süreceğiz. Bütün bunları yaptıktan sonra bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi bu rosacea'nın da çeşitleri var. Çok çok ağır vakaları var bunun da. Benimki de bir çeşidi bu benekler olan vesaire. Ama ağ gibi saranlar var. Onların da sanıyorum değil, öyle olması gerekiyor. Lazer tedavisi görmesi gerekiyor. Yani ona böyle dıştan bir şey yapılınca olacağını zannetmiyorum. Benimki gibi olanlar da etkileyebilir ama mutlaka siz de doktorunuza lütfen şu sülfafür kremi sorun. Özellikle benim tür ROSACEA hastasıysanız. Valla ben çok memnun kaldım. Yani yüzüm o kadar berrak, o kadar duru duruyor ki artık güneş koruyucu sürmeden de çıkabilirim ama ben hastalığımdan ötürü sürüyorum. Biraz da tabii fondötenli sürüyorum. Bundan sonraki çekimimi kış zamanlarında yapacağım. Öncesi sonrası fotoğraflarımı paylaşacağım sizle. Doktorum çekti öncesini, yani bu kırmızı burun halimi çekti. Tabii arkadaşlar şimdi endişe edenler olabilir veya işte bu tür dertlerden benim gibi derttaşlarım diyeyim muzdaripse, ya bir öncesini göreyim, sen ne yaptın da böyle oldu, sonrası ne oldu? Valla bugüne kadar dediğim gibi ben ozon sütüyle bir şekilde bu atakları geçiriyordum ama depremden sonraki bu stres hallerim geçirmedim ve rosacea'm da başka bir aşamaya geçti bence. 10 sene sonunda başka bir aşamaya evrildi.
Ben de o yüzden gittim. Dediğim gibi Karaaslan Kliniği var. Balıkesir'de bu civarda eğer sizin de bir yakınsanız veya size de şiddetle tavsiye ederim. Değilse de zaten İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerimizde de çok güzel doktorlarımız var. Valla hepinize acil şifalar diliyorum derttaşlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrar. Bu güzel böyle Mayıs'ın güzel bir akşamüstünden Emendere'den hepinize yine kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hepinize şifa enerjisi de gönderiyorum. Sevgiyle kalın hepiniz.